Bak lütfen benim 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 önüme atma.
Yayın başladı.
Allah'ını seviyorsan.
Ne?
Benim önüme atma perdeyi.
Tamam, arkayı kapatmak zorundayım.
Ben o jeti indireceğim ben. Aha burada ikisi de.
Salsana gelsinler, ben bunun animasyonu görmüşüm.
Oye! Canavar geliyor. Zehir küreden salınıyor.
Tık tık tık.
Zehir devre dışı.
Ben yayına bakamıyorum.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Telden açacağım birazdan, siz sakin olun. Gelen varsa hoş geldin. Nasıl çevirdik ama Furkan?
Şimdi, şimdi biraz da Delpop oynama zamanı.
Bu yarının son turu.
<laughs>
Alabildiğinizi alın. Geri gelmeyeceğiz.
Evet. D N A alabilirim hediye.
Hediye yok sana.
Oğlum Chamber bak bak çok iyi konuşuyor bak.
Hediye.
<laughs>
Aa Çağlar hoş geldin.
Aa Çağlar mı geldi?
Hı hı.
Hadi bu turda alalım. Bu turda alalım.
Kırıldı bunları. Ben yukarıya kırıl. Aa oğlum sen B gösterip adamları şey yapıyorsun. Ice gelir mi? B. Ya ben niye yukarı çıktım?
Zehir, zehir küreden salınıyor.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. A kurulu.
Zehir devre dışı.
Aa dolar iki kişi indirdim, hadi alırsınız. YouTube'dan mı açtın yayını?
Hı hı.
Bir düşman kaldı.
Aa evet, bunun şeysi var.
Spike A'da düştü.
Aa Radiant'i etmemiş buna, kıyamam.
Silah burada.
Aa Deli Pop'un şeysi geçti bir an elime.
Taraf değiştiriliyor. Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Eyvallah. Hepimize eyvallah.
Yük kalmadı.
Ama nasıl sapladık? Nasıl sapladık comeback?
Hı hı. Bence biraz C T R L ekleyeyim, nasıl fikir?
Come.
Bak Çağlar şey yazabiliyorum. Ez çerez mayonez, e, mayonez askerler ölmez vatan bölünmez. Onu yazıyorum artık.
İsteriz mayonez, askerler ölmez, vatan bölünmez.
Harbi üç kişi olduk, oh my god. Oo dört kişi olduk, ne oluyor?
Ben ben izlemiyorum yayını, haberin olsun.
Kasıyor. yüz kırk dört piksel alsanız arkadaşlar. E, pikselli izleyin, bir şey olmaz. Kasıyor ben.
B'de hedef görüldü. Bıçak atıldı. Biri sindirildi.
Biri sindirelim.
Spike düştü.
Spike B'de düştü.
Aa! Geliyorum. O neyse.
Affedersin.
Zehir küreden salınıyor.
Spike'ı aldım.
Aa gitsene sen, aa gitsene sen, aa gitsene sen.
Silah var.
Zehir devre dışı.
Eski Viper Mine. Viper.
Ze- zehir küreden salınıyor.
Spike yerinde.
Nerede öldün? Nerede öldün?
Şeyde. Nerede?
Işınlayıcı hazır.
Lambada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya standa hızlı hızlı sıkılmıyor ki.
Aa, standa mı?
Ha, yoksa öldürürdüm.
Hı.
Ama Gekko'ya bir vurmuşum var ya.
Bir vurmuşum. Olay.
Var ya ama kafadan tak.
Arkadaşlar ben O B S'in
Benim önceliğim onların
Spike
olay
sefaleti.
Teçhizat lazım.
gitmişim.
Chamber'ın Q'su çok hoşuma gidiyor benim.
Benim de hoşuma gidiyor bu arada ama çok fazla mermisi yok aslında.
Diye. sekiz tane var işte, hepsini de kafadan atacaksın.
Aa Melis evet. Benim max benim benim öldüğümde her çıkan ses ha diye böyle.
Burası. Yardım.
Uzunu sal bana, uzunu sal bana.
Uzunu sal bana, uzunu sal bana.
Yerim onları.
İkinize de bir an C atayım ölün hepiniz buradan.
Ben de seni öldüreyim.
Ha nasıl öldüreceksin? Chamber'ın şeysi yok ki. Çık bam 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 bam. Olmadı. Korktum ya.
Ah! Ucundan geçti ya.
Sava.
Ben de bir an headshot'ı gösterdim, kafamı gösterdim o an. Korktum ha senin yüzünden. Ah! Lan ölüyorum.
Gözlerini
Ama ölüyordun. Kendine Q at, kendine C at, kendine C at.
Zehir küreden salınıyor.
İkimiz ölek. İkimiz ölelim mi?
Onu at, onu at, onu at, onu at, onu at. Onu at lütfen.
Hadi söver bana.
Canı az, canı az, onu at.
Ayakta kalan son oyuncu.
Zehir devre dışı.
Oo. Kolum gitti. Ö. İğrenç. Ö.
Gördüm ben de.
Bizde bu iş.
Bak sen hani kızsın ya, iki kere entin yazıyor Pepe'ye bak.
Dolduruyorum.
Bu Spike Brawl Stars. Aa harbi lan.
Ne oldu?
Bu Spike Brawl Stars'taki Spike mı diyor?
Bak bak. Filip, bak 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 Filip. Bak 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 bak.
Ah.
Bak Melis Melis Melis.
Başlıyoruz.
Tık tık. Bak öyle değil o.
Dolduruyorum.
Mermi bitti.
Dolduruyorum.
Yazdığımı okuyayım.
Okey.
Okudun mu?
Aha, aynen aynen.
Aynen aynen aynen. Ya benim kılıçlar çekmem.
Dolduruyorum.
Oradaki inşallah yanar da biter.
Burası.
Amına.
Reyna indi.
Dolduruyorum.
Vuruşu kes.
Nice shot.
Arkadan.
Ayakta kalan son oyuncu.
O eğim neydi lan? Bu ne, molotof atıyor diyecektim şimdi.
Ben kolsuzum.
Oha, oradan geçiyor mu mermi?
Ben kolsuzum. Ben kolsuzum.
Anla ki.
Ben gerçekten kolsuzum ama.
Ben niye altmış F P S çekiyorum?
Spike burada.
altmış F P S çekmemem gerekiyor. Görüntü. Senin yüzünden. <laughs>
Ben ne yaptım ya?
Şaka şaka. Şaka lan şaka, gül diye. Ya mesela dört x mi çekiyordu benimki? Galiba.
Dolduruyorum.
Evet, şimdi God of War oynuyoruz arkadaşlar. <laughs> Baksa bu kanka Viper'ın elini şu grafik yükseltimde görmen lazım.
Dur bakayım, Chamber'a bakıyorum.
Ne, ne yazdın? Biri bir şey yazmış, silinmiş sonra. Taşlara bakma.
Bu ne?
Ya vuracaktım onu ben.
Chamber şu an çok de Chamber
C T R L'm yok, vuracaktım.
Chamber şu an çok değişik bir şey oldu.
Ne oldu?
Ne görecekler?
Spike yerinde.
Çok pepe bir şey döndü.
Gözlerini kapatalım.
İşte Brawl Stars'ta Spike'la da aynı duymuş.
Zehir küreden salınıyor.
Harbi bu arada. Ah! Ölüyorum.
Oğlum ben
Lan! C T R L ver bana. Geri C T R L'mi ver.
Av başladı.
Ben böyle... Hah, ver C T R L. Hah, tamam. Görüntü orta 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 orta.
Hadi yoluna.
Orta.
Bir düşman kaldı.
Mesela
Ultim hazır.
Işınlayıcı hazır.
dört x. Ee, kapa kapa.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kapa. Okey.
ya çözüyor zannettim.
Tamam, şimdi iki yüz F P S alıyorum. Çözdü.
Çözmüyor.
Çözemedim.
Çözüyor.
Aldım.
Çözüyor, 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 çözüyor.
Çözüyor, çözüyor, çözüyor. Çözüyor. Nice. Ben böyle şey oldu. Aa! Roblox nice. Vardı ya.
Ben işlerini bitiririm.
Ne vardı?
Spike burada.
Siz hayatta kalmaya bakın.
Yay. Bir meme vardı ya.
Dur ben hemen geliyorum.
Viper'ın elinde bunun bu şeysi çok yakışıyor. Şakası. Şakamız. <laughs> Evet, evet. God of War opsiyonel. Başka hangi oyun oynayalım?
Melis, ben yarın ben yarın belki olmayabilirim.
Neden olmuyor? Ah!
E Yani öğlen öğlen bir iki gibi gelirim büyük ihtimal.
Aa, sen mi gideceksin?
Şeyden dolayı. Yo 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 tıraşa gideceğim.
Ha. Ben hani sen sakallı mısın?
Bomba!
Ne görecekler ki?
Kaç?
Spike A'da düştü.
Sakallı mısın?
A'da hedef
Ne diyorum?
Kaç lan saç? Eş gelir mi?
Chat'e God of War bir de şey Sigma gel.
Bunu ben oynamıyorum. Bunu ben oynamıyorum. Ay ay ay.
Çok yavaşsın.
Sen şu C T R'liyi geri eklesene. <laughs>
Zaten ekli ki.
Niye
Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
basmadın?
Spike A'da düştü.
Ace, Ace, sessiz ol Ace.
Ace mi oluyor?
Ha.
Evet arkadaşlar. Bir klip alırım bu arada ace atarsan.
Ama atamayabilirim de, öyle bir sıkıntı da var.
Arkana C ekle. Lambayı. Oho!
Son otuz saniye.
Ulti aç, ulti aç, ulti aç.
Artık ölü sayılır.
Artık öyle sayılır. Kaçacaklar şimdi senden. Kaçacak yakalarsın. Eğlenmeye hazır mıyız? Reis. Bence o kutunun arkasında.
Zaten.
A E on bir, A E on bir. Ay!
Biriniz bile ölürse Brimstone'la girdiğim iddiayı kaybederim.
Ace gitti ya.
Beni utandırmayın lütfen.
Biriniz bile ölürse Brimstone'la girdiğim iddiayı kaybedecek.
Ee,
Bana. Şu an dört kişi kim yazabilir misiniz?
Osur.
Çok merak ediyorum. İki kişi, birisi cheese, ben. Headshot demişim ondan. Hı.
Cheese. Cheese midir?
Galiba. Cheese izliyorsa lütfen yayından çıkabilir mi?
Çekilin yolumdan.
Lütfen. Yoksa sinirleneceğim.
Spike A'da düştü.
One tap'lerime tık tık öldüm one tap'ler. altmış Hertz bir şey. Şu an şey oynamış bir oyuncu izliyoruz.
Dolduruyorum.
Nice lan.
Sal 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 sal.
Spike'ımız düştü.
Ver.
Ya senin Q'un var, adama niye şey yaptın ya şimdi?
Bana ne, Ares, Ares oynasın.
Sakin ol.
Adama yüklendin sanki.
Shift shift lan shift.
Bayır domuzu ya.
Burası.
Çıkma çıkma çıkma, orada var. Benim önümde var.
Hmm, zaten kafalarına silah dayayacak değiliz herhalde. Dayayabiliriz istersen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ıy dediğin adama bak, on sekiz vurdum.
Şaka yapıyorum zaten.
Görüş kısıtlanıyor.
Arkan! Gel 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 arkan!
Böyle, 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 böyle
Arkan!
Ya sakin olsana sen ya.
gitme.
Nane yedik.
Son otuz saniye.
Afiyet olsun.
Tadı güzeldi.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Nom nom nom. Dört kişiden biri benim. Bir de Nil var. Bir de iki kişi kim?
Ben ben izlemiyorum.
Eğer sen izlemiyorsan. Hmm, opsiyonel ya.
Cheese, cheese, cheese. Lütfen yayından çıksana.
Galiba cheese burada.
Ki seni takip ediyor mu ki YouTube'dan?
Silahlar hazırda, parmaklar tetikte.
Hmm. Dayıcım, Dayıcım zaten, zaten kaç canın kalmış şurada, alamayacaktın.
Çağlar'ın dediği bir lafını şey, sabitledim. Tık tık. Aa! Oho!
Helalsin.
Yürürken headshot attım.
Helalsin.
Aa, yardım et. Yardım et. Furkan yardım et. Aa. Daha bölüyorum.
Birisi buraya döndü ya.
Zehir küreden salınıyor.
Benim mı?
Değil mi?
Silah var.
Bir de bana adam gördü ya. Deli. Koşarak sıktım da bana sövecek şimdi.
Silah var. Zehir devre dışı. Yakıt yok.
Bir düşman kaldı.
Zehir yükseliyor.
Salsana. Ölmeyin ama.
Spike A'da düştü.
Zehir perdesi indi.
Aa, gördün. Hayır hayır orada değil.
Yolundadır.
Heh.
Durduramayacağız.
Nasıl orada değil, oradaydı.
Hayır hayır. Sen şuraya baksana, adam, adam
Ha ben ha evet evet tamam.
Bir nokta seçip saldırıyoruz.
diğer iki taraftaydı, onu diyecektim.
Tamam.
Mes bana alabilecek mi?
Bonkör birileri var mı?
Para aa, thank you.
Neden almayayım? T Ş K desene.
Teşekkür.
Aferin adam ol. <laughs> Şaka, ya şaka yapıyorum.
Ya Melis bak satarım. Satarım görürsünüz.
Tamam tamam. Dıt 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 dıt.
Derin nefes alın.
Bak yirmi kill yirmi.
Bana.
Benim benim.
Boyum olsa da bir elli.
Seni kaldırırım yukarı bir Ali.
Burada ne oynuyor?
Zehir küreden salınıyor.
Benim önümde de bir kişilikler var. Tarayışı görmen lazımdı. Çok kötüydü.
Zehir devre dışı.
Benim tel mi?
Baskılıyorum.
Bu kim ya işletme numarası?
Burası. Dolduruyorum.
Çık lan.
Zehir küreden salınıyor.
Açık lan dışarı korkak.
Dolduruyorum.
Sayın bezmenler lütfen kapıyı açar mısınız efendim?
Burası.
Zehir perdesi indi.
Bir hediye.
Ben bu.
Çık lan dışarı.
Dolduruyorum.
Sayın bezmenler lütfen kapıyı açar mısınız efendim?
Bomba atıyorum.
B'de düşman var.
Dolduruyorum.
Mermim yok, yardım.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Bir dahakine makineye dikkat edin.
Git. <laughs> Ya! <laughs> Bir mermim.
Canımı yaksa da burası benim dünyam. Ve onun için can alırım.
Tamam.
Ya, ya kanka oynay oynayacağınız mı ya?
K O. Benim boyum olsa da bir elli. İki kilo.
Dolduruyorum.
Hı, kanka.
<laughs>
Oğlum, Oğlum bir kill daha alsam iki katınız olacağım. Öyle düşünün be.
Yok.
Aa bir baksana bana. Bir baksana
Kayo kayo.
En iyi sensin kanki.
o ultiyle. Ultiyle bir bana baksana.
Böyle devam et, tamam.
Bekle be.
Av başladı.
Tipsiz bir şey.
Kayo şu açan bak, şu robotik var ya, robotik opsiyonu.
Burası.
Şu adam. Şu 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 işte şu.
Benim boyum olsa da bir elli seni kaldırırım
Kısıtlanıyor.
Benim boyum seni kaldırırım bir elli.
yukarı bir elli. Çift tuşu var mı?
Ney?
Çift.
Sen öl, ben hayır bilmiyorum çıktı. Ben bilmiyorum. Senin sadece yıldız belasını bana atmanı bekliyorum.
Jet terse jet.
Pembeli kırılı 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 pembeli.
Tamam.
Aha ışınlanalım mı?
Aynen ölelim.
Ulti açarsam içeri gider mi?
Bilmem. C atsana içeri, içeri C atsana.
Yük kalmadı.
C'm yok, C'm yok. Sana vandal atmakla harcadım ya.
Ya ya. O geçenki turdu.
Sen geri kur.
Ha doğru.
Bakıyorum ben.
Aa, ya neden?
Abi! Abi Allah belanızı vermiyor abi.
Arkaya.
Zehir küreden salınıyor.
Ya o ne?
Düşman düştü.
Deli pop alsana. Deli pop, deli pop, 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 pop.
Deli pop mu bu?
Zehir devre dışı.
Oo, sen orada olduğunu gördü büyük ihtimal. Çözüyor, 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 çözüyor.
Bir düşman kaldı.
Adam çözüyor.
Tek tabanca.
Çöz. Ya. Ya.
Son sayı.
Amacımı yerine getireceğim.
Abisi derecesiz sakin olsana sen ya.
Ama abi seviye abi. Abi seviye. Tamam.
Ne oluyor be? Ne oluyor be?
Çıldım. Yok bir şey.
Ne oluyor be? Ne oluyor be? Ne oluyor?
Hiçbir şey.
Oha çok iyi bir yer buldum.
Ne buldun?
Bunu kimse görmez ha.
Böyle beni görme. Ah!
Zınk zınk.
Zehir küreden salınıyor.
Yardım! Ölürüm, ölürüm.
Bekle geliyorum.
Zehir devre dışı.
Kullandım bir tane Q'yu.
O sırada senin spada <laughs> gel.
Jet senin A'ya dönmen gerekiyor. Onlar dönecek kanka. Yoldasın tabii ki de. Adam ol.
Direkt. Böyle. Gece atsam.
Zehir küreden salınıyor.
Burada var ya, duydum.
Zehir yükseliyor.
Jet gel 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 gel. Ulti atacağım, ulti atacağım.
Jet kapalı bir yere kurma Allah'ını seviyorsan.
Spike yerinde.
Bir şey deneyeceğim.
Düşman savunan başlangıcında.
Daha git gelme.
Lan bu ne?
Bu
Öyle bir atmışsın ki yamuk yumuk. Benim burada olduğumu kimse bilmeyecek sonsuza dek.
Öldü.
Bir düşman kaldı.
Bıç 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 gelir mi?
Dolduruyorum.
Bıç gelir mi?
ben atacaksam neden gitmez?
A'da düşman var.
Tertemiz.
Ay.
Aa! Son, son yerde öldü. Nereye gidiyoruz?
Hepimiz öldük.
Nişan al ve ateş et. Bu kadar basit aslında.
Dışarı mı gidiyoruz? Ha tamam.
Ne oldu Melis?
Yok bir şey.
Bir yere mi gidiyorsunuz?
Hayır.
He.
Ben C M'le ben C M'le
Dolduruyorum.
Bonkör birileri var mı?
Gekko'nun yirmi bir azaltmışım canını.
Mersi.
Oh hell yeah.
Hepsini boğalım.
Beşiktaş. Yakarım lan burayı.
Flash bombası.
Arka dikkat mi? Hadi bela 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 korkanın çocuğu olmaz. Sayda gideceğim.
Kısıtlanıyor. Biri sindirildi.
Kaybettim.
Ben zaten site'dayım ki.
Aa doğru.
Dolduruyorum.
Jet kur jet.
Zehir küreden salınıyor.
Oraya... Lan lan lan.
Burası. Zehir yükseliyor.
Böyle.
Zehir perdesi indi.
Öleceksin.
Bir düşman kaldı.
Hiç sanmıyorum.
Öleceksin. Ha, buraya koysana.
İzle bu özel vuruş.
Gaya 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 gaya.
Dur dur özel vuruş yapayım mı? Hadi lütfen.
Yap.
Sal.
Gaia ile vuruş yapayım mı? Gaia set yaptım da.
Ay ucu ucuna kaçtı gel lan buraya. Ay.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike'ın başında kalsanıza ya.
Çekilin yolumdan.
Sen de onu arkaladın, adam adam Spike'ı çözsün diye arkaladı.
Patladı.
Kaç kaç kaç.
Patladı jet patladı. <laughs>
Hadi lan, hadi lan beyler, hadi beyler, hadi beyler.
Hadi beyler, beyler, Lö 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 opsiyonel.
Anlaşılan bu yaba. Bonkör birileri var mı?
Jet, Jet bana al, Jet bana al, eli kazandırayım.
Eli kazandırayım, Jet bana al, eli kazandırayım.
Jet bana al, eli kazandırayım. Jet bana al.
Aha nice. Ee, O P deseni olan var mı?
Lan, lan ya, ya Jet de alsana yanlışlıkla sattım oğlum.
Bonkör birileri var mı? Nice.
Bizim Reyna ile Max anlaşma. Ya yayını birlet bir, birini çağırın artık ya.
Yalnızken gebertin onları.
<laughs> Tek iki kişilik yayın istemiyorum.
Burası. Artık ölü sayılır.
Ya!
Çık. Emir veriyorum izle.
Ağlama.
Çık. Çıkmadım.
Dolduruyorum.
Kanka Counter Strike girelim mi bundan sonra?
Kanki pardon vallahi.
C S.
Ben.
Oye! Canavar geliyor.
<laughs> Ben senin canını azaltırım orada, sen merak etme.
İkisi sindirildi.
Oğlum ben Counter Strike yüklü değil ki bende.
Yükle, e, yükle, yükle ne ya?
Burası.
Zehir küreden salınıyor.
Ablam izin vermez büyük ihtimal.
Kimse kaçamaz.
Dolduruyorum.
Kimse kaçamaz. Ben bunu resetleyemem. Habersiz.
Dolduruyorum.
Ablam izin vermez ki benim Counter Strike
Zehir devre dışı.
A'da düşman var.
yüklememe.
Burası.
Kur kur kur. Ben
Bir düşman kaldı.
Counter Strike kaç gigabyte?
dört, iki.
Spike yerinde.
iki gigabyte.
Bıçak atacaktım.
Hı hı. Bence değer kanka iki gigabayta.
Counter, Counter Strike kırk altı değil miydi lan o?
Kazanan alır. Acıktık sanki ha?
Ne kırk altı gigabayttan?
Üzgünüm.
<laughs> Abart.
Sadece kendine yetecek kadar getir.
Bonkör
Sen nereden indiriyorsun?
Steam'den. Sen kaçını indiriyorsun? bir nokta altı değil ki.
Bende Steam yok.
Teçhizat lazım.
Sen bir, kaçı indiriyorsun?
iki sıfır şey.
iki, iki gigabyte.
Evet.
Tövbe tövbe. Dur şu maç bitsin.
Ve Steam'de iki G B, gigabyte. Chamber terk etti bizi, gidiyor.
Ben tek takılacağım. Bir şey söyleyeceğim ben bu arada e, oğlum ama
Yardım.
Canlarına kadar alacağım.
ablam belki izin verirse yüklerim. iki gigabyte gerçekten mi?
Gerçekten en son öyleydi kanka. Ben niye yalan söyleyeyim?
En son ne